Ama geçtiğimiz günlerde öyle şeyler yapmaya başladılar ki Cumhuriyet, ya daha doğrusu millet kendi sorunlarının dile getirildiği ve esas gündemin konuşulduğu, yani açlığın, yoksulluğun, işsizliğin konuşulduğu, bir emekli maaşının Erdoğan geldiğinde 8 çeyrek altın alırken şimdi ancak 3 çeyrek altın alabildiği, hatta alamadığı emekli maaşının konuşulduğu, asgari ücretin altın hesabına vurulduğunda her asgari ücretlinin Erdoğan'dan 3,5 çeyrek altın alacaklı olduğunun konuşulduğu bir zemin, Cumhuriyet Halk Partisi'ne teveccüh Erdoğan'a da güç kaybı olarak yansımış, kendisine verilen akıl kutuplaşmaya devam. O da bizim nasırımıza basmak için her şeyi deniyor. Yani teğmenler meselesi de böyle bir meseledir. İsrail bize saldıracak yalanı da böyle bir meseledir. İşte darbe tartışmalarını kışkırtmak da böyle bir meseledir. 12 yıl önce yapılmış barışçıl protestolardan darbe çıkarmak da sanatçıları RTÜK'ten videolarını isteyip 12 yıl önceki görüntülerden onlara korku salmaya çalışmak da böyle bir meseledir. Ayrıca da yok belediyeleri silkeleyin ki çorba dağıtamasınlar, belediyeleri silkeleyin ki kreş açamasınlar, belediyeleri silkeleyin ki hizmet edemesin, maaş ödeyemesinler, tartışma olsun, grev olsun. Ben de diyeyim ki CHP'liler belediyeleri kötü yönetiyor. O bu hesaplar içindeyken ayıptır söylemesi, CHP'li belediyelerden memnuniyet oranı %58 çıktı. Sayın Erdoğan da buna inanmamış, kendi ölçtürmüş, o da 61 bulmuş. O herhalde bizden birkaç hafta sonra yaptırdıysa gitgide artıyor. Bunun üzerine bu sefer geçmişte adaleti mahkeme mahkeme gezdirip katlettiği seyyar giyotini siyasete çekmişken, bakan yardımcısı yapmışken olmayacak bir işle yasal bir boşluktan yararlanarak, yani kendisi sadece milletvekili adayı olsa gidip İstanbul'a başsavcı olamaz artık. Bakan yardımcısı yaptığı kişiyi o zamanlar kanunda bakan yardımcılığı falan yazmıyor diye gayrimeşru bir şekilde, aslında anayasanın ve kanunların ruhuna aykırı bir şekilde tuttu İstanbul'a Cumhuriyet Başsavcısı yaptı. Gittiği günden beri saldırmadık kimse kalmadı. Takip ediyorsunuz. Hafta 7, o 8 birilerine muhalif olan birilerine saldırıyor. Bunun adı bazen baro başkanı, bazen belediye başkanı, bazen sanatçı, bazen CHP Gençlik Kolları Genel Başkanı. Ama şöyle bir şey var. Gitgide de kendince çemberi daraltarak en son Ekrem İmamoğlu'nu da Sayın Başkanımızı da ifadeye çağırarak kendince yargı terörü estiriyor orada. Yargı taciziydi, yargı terörüne döndü. İstanbul'da yapılan yargı terörüdür. Ve bunun üzerinden gerilim yaratıyor. Ve onun üzerinden de geçen gün yine böyle bize olmadık sözler söylemiş. Biz de artık hani yine ben seçmenlerine hürmeten ne Sayın Bahçeli'ye ne Erdoğan'a Hakaret etmem, küfür etmem. Bunu benden beklemesinler. Yani bunu bekliyorlar. Yapmam ben bunu. Çünkü Erdoğan fazlasıyla hak ediyor olabilir yaptıklarıyla. Sayın Bahçeli'nin söyledikleri sözün hak eden cevabı bizim söylediğimiz sözlerden daha ağır olabilir. Ama bir gerçeklik var arkadaşlar. Anadolu'nun bir yerinde bir sabah kalkmış, oyunu atmış seçmen eğer Sayın Erdoğan'a oy verdiyse o seçmene hürmeten seçtiğine küfredemezsiniz yani. Ayıp bir şeydir. O yüzden Sayın Erdoğan küfrederek küfür duymaya çalışıyor. Bir de tutmuş dün işte sertleşti üslup falan. Ya hak edileni söylesek insan içinde dolaşamayız yani. Ama yanlış. Bunu açıklıkla bir daha söylüyorum. Ama o bizim seçmene hürmeten doğru zeminde bir siyasi tartışmalarımızı hep gayri ahlaki bir zemine çekmeye çalışıyor. 16 milyon İstanbul'un seçtiği kişiye yargı tacizi, İstanbul'da, bütün İstanbul'da yargı terörü, İstanbul gibi bir kentin hak ettiği muamele mi? O yüzden benim Erdoğan'a vereceğim cevap bu sınırlar içinde olur. Bertolt Brecht şiirinde yani bir şeyi, bu kadar çok bilinen bir şeyi bilmiyor ve düzeltmiyor, yanlış da ısrar ediyorsan buna cahillik denir. Buna mı alınmış yani? Hayır, cahil değilse bildiğini göstersin. Yani Bertolt Brecht'in mesela, ben Sayın Erdoğan zaman zaman şiir falan okuyor. Bertolt Brecht'in Halkın Ekmeği diye bir şiir var. Daha doğrusu Bertolt Brecht'in 7 cilt şiirlerinden Türkiye'de Halkın Ekmeği diye bir seçki yayınlandı. O seçkinin içindedir zaten ya hep beraber ya hiçbirimiz şiiri. Ama orada Halkın Ekmeği Adalet diye bir şiir var. O şiiri okusun. Hep birlikte dinleyelim. Ben de kendisine cahil dediğim için sözümü geri alayım. Bertolt Brecht'in Halkın Ekmeği şiirini okursa grup toplantısında prompterdan ben diyeceğim ki cahil değil. Buyurun.
Efendim, erken seçim tartışmaları devam ederken
Bir hanımefendiden alayım sonra. Buyurun.
Yarın hem Mansur Yavaş'la hem de Ekrem İmamoğlu'yla bir araya geliyor musunuz? Her iki başkanla.
Evet, dün akşam ben deprem bölgesinden döndüm. Tabii malum eğer Adıyaman, Kahramanmaraş ve Hatay'daysanız o ziyaretin ne zaman ve nasıl sonlanacağı konusunda çok kesin bir şeyler söylemek mümkün değil. Orada soran arkadaşlara net bir şey söylememiştim ama sizin sorunuz vasıtasıyla cevaplayayım. Biz yarın Ekrem Bey de Ankara'ya gelecek. Mansur Başkan'la da görüşmüştük zaten bir üçlü toplantı yapmayı. Yarın uygun bir zamanda ve uygun bir ortamda geniş geniş oturup hep birlikte İçinde bulunduğumuz durum ve yürüttüğümüz süreç, bundan sonra da hep beraber ne yapabiliriz onu konuşacağız. Bir şey değişmez. Ekrem Başkan'la Mansur Başkan'ın Türkiye'ye umut veren, birbirlerinin elini havaya kaldırdığı fotoğraf değişmez. O fotoğraftan bir adım geriye gidersek Türkiye'ye diz çöktürecekler. Biz bunun farkındayız.
Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın CHP Genel Başkanlığı seçimlerine yönelik şaibeli çıkışı geldi. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da size, CHP yönetimine seslendi. Açıklama yapılmalı ifadesini kullandı. Bir açıklama yapmak ister misiniz?
Arkadaşlar, Sayın Erdoğan'ın bir siyasi partinin içini karıştırmak için söylediği sözlere yanıt vermeye kalksak, ben 14 yıldır Sayın Erdoğan bundan önceki kurultayımıza da Sayın Kemal Bey'in geldiği kurultaya olmadık şeyler söylüyordu. Şöyle geldiniz, böyle geldiniz. Bir gün cevap verdik mi? Kemal Bey buna bir gün cevap verdi mi? Buna cevap mı verilir? Ben Sayın Erdoğan'ın böyle bir sorusunu hani duyduğumu, buna zaman harcadığımı söylesem bu Atatürk'ün kurduğu partinin dünden bugüne emek vermişlerinin emeklerine ve bugün 1.600.000 üyesine ayıp etmiş olurum. Yani bunlar ciddiye alınacak şeyler mi arkadaşlar Allah aşkına?
Efendim son olarak İYİ Parti lideri, sonra özür dilerim. Erken seçimle ilgili tartışmalar devam ederken efendim dün İYİ Parti lideri Musavat Dervişoğlu da şu anda erken seçim için bir tarih belli değil. Şu anda adaylar da konuşuluyor. Diğer partiler hiç yokmuş gibi davranılıyor dedi. Böyle bir eleştirisi oldu. İkinci olarak da Sayın Recep Tayyip Erdoğan yeniden aday olamıyor. Muhalefetin Erdoğan'ı yeniden aday yapmak değil, Erdoğan'ı yeniden aday yapmamak için bir çabası olması lazım dedi. Bu açıklamaları nasıl değerlendirirsiniz?
Ya Sayın Dervişoğlu'nun açıklamaları doğru zeminde yapılan doğru tartışmalardır. Ama şöyle bir gerçeklik var. Şimdi Sayın Erdoğan'ın bir daha aday olmaması için gayret göstereceksek erken seçim yapmamak üzere gayret göstereceğiz. Çünkü YSK'nın son kararını da biliyorsunuz. Verdiği mazbatayı da biliyorsunuz. Bunu Erdoğan'ın ikinci dönemi olarak saydılar ve anayasaya göre bu dönem aday olabilmesi seçimlerin meclis tarafından yenilenmesine bağlı. Ben Erdoğan'ın işine gelecek bir takvimde buna evet demeyeceğimi daha önce söyledim. Yani durup durup son 3 ayda 4 ayda gelip hadi seçimleri yenileyin derse biz burada yokuz diye söyledik. Ama şimdi bunu Musavat Bey'e cevaben söylemiyorum da niçin erken seçim istediğimi söylemek için söylüyorum. 14.500 lira emekli maaşı alan bir emekliye Erdoğan'ın aday olamayacağı seçim için 3 yıl daha bekleyeceğiz diyemiyorum ben. 22 bin lira asgari ücret verilmiş, 20 bin lira ev kirası bir asgari ücretliye. Ya dur bekle 3 sene daha sabret. Erdoğan'ın Aday olma şansı yok 3 sene sonra demek istemiyorum ben. Ben o yüzden sandığı bir an önce önümüze koymak istiyorum. Bunun da bir yan etkisi, bir semptomu veya bu kaçınılmaz bir sonucu olarak Erdoğan aday olabilir. Onun da adaylığından vallahi korkmuyoruz biz. Biz Türkiye'nin birinci partisiyiz. Ve şu anda da biliyorsunuz Suriye meselesi köpürdüğünde birkaç ankette bizi yakalar öne geçer gibi oldular. Anket konuşuyorlardı. Var mı şimdi anket konuşan AK Partili? Bütün anketlerde Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi. Yani Erdoğan'la da gelseler kazanacağız, Erdoğan'sız da gelseler kazanacağız. O yüzden Müsavat Bey söyledikleri aslında doğru bir zemindir. Ama Türkiye'nin gerçekliğiyle şu an uyuşmuyor. Bizim acilen hem emeklileri, hem emekçileri, hem gençleri, hem işsizleri bu iktidardan kurtarmak için bir seçim sandığına ihtiyacımız var. Bizim meselemiz erken seçim ve derhal seçimdir. Erken seçimin adayı da erken açıklanır arkadaşlar. Derhal seçiminde adayı derhal açıklanır.
Sayın Genel Başkan, dün de Mansur Yavaş bir basın toplantısı düzenlemişti. Yine ön seçime ilişkin konuşmuştu. Yaptığı konuşmada da aday kim olacak diye tartışıyorlar, ben bilerek tartışıyorlar diye düşünüyorum. Önceliğimiz ekonomidir demişti ve iktidara giden yolun garibanlara bakmaktan geçtiğini söylemişti ki kulislerde de konuşulan bir şey var. Mansur Yavaş'ın ön seçime mesafeli olduğu söyleniyor. Siz bu durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Bunu Mansur Bey'le daha önce de konuştuk. Yarın da geniş olarak değerlendiririz. Mansur Başkan bizim partimizin çok kıymetli bir belediye başkanı. Mansur Başkan gücü yettiğince insanüstü bir gayretle Ankara'nın yoksullarına, Ankara'nın yetimlerine, Ankara'nın kimsesizlerine el uzatmaya, yetişmeye çalışıyor. Biz artık bu çabanın yerel yönetimler eliyle ve sınırlı güçleriyle değil, devlet eliyle, devlet gücüyle yapılmasını, bunun için de artık bir Cumhuriyet Halk Partili Cumhurbaşkanı'nın seçilmesini istiyoruz. Mansur Başkanı da, Ekrem Başkanı da bu sürecin kuvvetli isimleri olarak çok önemsiyoruz. Ama süreç hiç kimseyi, kendini böyle bir göreve layık gören hiç kimseyi dışlamayacak şekilde en demokratik, en katılımcı ve en kapsayıcı şekilde yürütülecek. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın.
Efendim peki Kemal Bey'in açıklamaları dünkü, yani yola çıktığınız arkadaşlarınızın ihanet etmemesi gerekiyor size.
Onları hiç üstüme alınmadım öyle. <laughs> Tabii. Hiç etmedim çünkü.